Merhaba arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şık, muhteşem modelimi tanıtacağım. Yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Modelim çok şık, cıvıl cıvıl, rengarenk bir model. Kabartmaları olan, yapımı çok kolay bir model arkadaşlar. Modelimden yelek, şal, hırka, kazak, süveter, bebek battaniyesi, çanta yapabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken yapacağınız modele göre ipinizi de seçmek. Modelim bu şekilde. Ben bugün modelime bebe yünü kullandım. Sizler yapacağınız modele göre ipinizi seçip modele başlayabilirsiniz arkadaşlar. Yelek, hırka yaptığımız zaman ölçümüzü arkadaşlar göğüs ölçümüzü alacağız. Önü için ölçümüzü 4'e, arkası için ölçümüzü 2'ye bölerek modelimize başlayacağız. Kazak ya da süveter yapıyorsak da yine göğüs ölçümüzü alıp aldığımız ölçüyü 2'ye bölerek modelimize başlayacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Bebek battaniyesinde de 1 metre 10 santim yeterli oluyor. Çok şık, çok da güzel duruyor arkadaşlar. Çanta yapıldığı zaman da yine ipini değiştirerek yapacağınız çantanın boyutuna göre modelinize başlayabilirsiniz. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp videolarımı beğenebilir, sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma bu şekilde destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Modelime şöyle zincir çekerek başlıyorum. Evet, bu kadar zincir yeterli. Şimdi tığımı doluyorum ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime girerek trabzan yapıyorum. Trabzanım üçlü arkadaşlar. Tığımı tekrar doladım. Bakın yanındaki zincire giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Zincirle birlikte buradaki trabzan sayımız şöyle görürsünüz arkadaşlar, 5 olacak. Evet, daha net görmeniz için şöyle tutayım.
Yanına bir tane daha yaparak bakın şöyle sayalım. Zincirimiz 1. Trabzan 2, 3, 4. Bir tane daha yaptığımız zaman 4 tane trabzan, bir de kenardaki zincirimiz oluyor. 5 oluyor arkadaşlar. 1, 2 zincir çektim. 1, 2 tane zincir atlıyorum. 3. zincire tığımı dolamadan bu iki zinciri sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3. Burada 3 tane zincir çektim. Tığımı dolamadan 1, 2, 3, 4. zincire girerek zincirimi buraya sabitliyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. 1, 2 tane zincir atlıyorum. 3. zincire trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Yanındaki zincire giriyorum. Trabzan yapıyorum. Bu şekilde yan yana 5 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın 3 oldu. 4 ve 5. 1, 2 zincir çektim. 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincire tığımı dolamadan girip buraya bağlıyorum zincirimi sık iğne ile. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3. Şöyle 4. zincire giriyorum. Buraya sık iğne ile zincirimi bağlıyorum. 1, 2, 2 zincir, 1, 2 tane zincir atlıyorum. 3. zincire giriyorum. Yan yana 5 tane trabzan yapıyorum. 1. Yanındaki zincire giriyorum. 2, 3, 4 ve 5. Burada şimdi renk değiştireceğim. Hemen şurada şöyle bir tane zincir çekiyorum. Şöyle geçirip bir zincirle buradaki ilmeğimi sıkıştırıyorum. 1, 2, 3. Şuradaki zincirimle 4 oldu arkadaşlar. 3 tane zinciri çektim. Birleşme yerini de sayıyorum. 4 oluyor. Kenar olduğu için böyle arkadaşlar. 1, 2 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın burada 3 zincirli boşluğum var. Buraya giriyorum. 6 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Tığımı dolamıyorum arkadaşlar. Hemen şuradaki trabzanın tepesine giriyorum. Buraya bağlıyorum. Bakın. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen buradaki son trabzana giriyorum. Zincirimi buraya bağlıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın burada 3 zincirli boşluğum var. Giriyorum. 6 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 şöyle 6. Şimdi 2 zincir çektim. Buradaki ilk trabzanın tepesine giriyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi 3 zincir daha. 3 zincir çekiyorum. Kenardaki zincirin tepesine giriyorum arkadaşlar. Dönerken çekmiş olduğum zincirin. Buraya bağladım. 1, 2, pardon. Bakın bu şekilde bir zincirim var. Şöyle göstereceğim. Burada ilmeğimi bıraktım. Şimdi şuradan şöyle yapalım. Evet. Şurada hemen başlangıçtaki trabzana giriyorum. Ve buraya 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bakın burada 3 zincirli boşluk var. Hemen oraya 5 tane trabzan yapıyorum zincirle birlikte. 2, 3, 4 zincirle 5 arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2 zincir çektim. Başlangıçtaki trabzanıma şöyle arkadan belinden girerek bakın bir tarafından girip diğer tarafından çıkarak tepesine girmiyoruz. Sık iğne yaptım. Yanındaki trabzana yine aynı şekilde belinden girerek sık iğne yapıyorum. Üçüncü trabzanıma da aynı şekilde sık iğne yapıyorum. 2 zincir çektim. Hemen dördüncü trabzanıma yine aynı şekilde sık iğne yapıyorum arkadaşlar.
Sırasıyla her birinin belinden girerek sık iğne yapıyorum. Son trabzanıma da girdim. Sık iğnemi yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Buradaki 3 zincirli boşluğa giriyorum. 5 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5. 1, 2 zincir çektim. Hemen bakın başlangıçtaki trabzanımı arkadan giriyorum. Şöyle göstereyim bakın. Arka tarafından giriyorum. Trabzanın belinden girerek tığımı dolamadan sık iğne. Hemen ikinci trabzanıma da aynı şekilde. Üçüncü trabzana da aynı şekilde sık iğne yapıyorum. 2 zincir. Dördüncü trabzanın belinden giriyorum. Sık iğne. Yanındakine giriyorum. 5. Son trabzanıma giriyorum. 6. Sık iğnemi yaptım. 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Buradaki 3 zincirli boşluğa giriyorum. 5 tane trabzan yapıyorum. 2, şöyle 3, 4 ve 5. Evet bakın 5 tane trabzanımı yaptım. Şöyle yapacağız. Diğer ilmeğimi alıyorum şimdi. Burada bir zincirim vardı. 2, 3, 4 tane zincir yapıyorum. Şöyle diğer ilmeğimin içinden geçirerek buraya bir zincir yapıyorum. Ve ilmeğimi sıkıştırdım. Bir zincirim vardı. 2, 3 zincir oldu arkadaşlar. 4 zincirim oluyor. Bakın buradaki çektiğimle 4 oluyor. Hemen baştaki trabzanın tepesine giriyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın burada sık iğnelerin arasında 2 tane zincirim var. Buraya giriyorum. 6 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
1, 2 zincir çektim. Şuradaki ilk trabzana giriyorum. Ve sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen sondaki trabzanın tepesine giriyorum. Sık iğne ile bağladım. 2 zincir, tığımı doladım. Bakın burada sık iğnelerin arasında 2 zincirli boşluğum var. 6 tane trabzan yapıyorum buraya. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi 2 zincir. Buradaki ilk trabzana giriyorum. Bakın 5 tane trabzanın ilkine. 1, 2, 3 zincir çektim. Buradaki dönerken çekmiş olduğum zincirin tepesine giriyorum arkadaşlar. Sık iğne ile buraya bağlıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip bırakıyorum. Evet. Bakın modelim bu şekilde devam ediyor. Evet, şimdi bir sıra daha gidelim. Modelimizi daha iyi anlayacağız. Buradaki ilk trabzana giriyorum. Diğer rengimi alıyorum. Buradan ilmek çıkarıp 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen buradaki 3 zincir boşluğa girip zincirle birlikte 5 tane trabzan yapıyorum. Bakın 4 trabzan yaptım. Bir de zincir 5 oldu. 2 zincir çektim. Bu defa buradaki modelimizin arkasından değil, ön tarafından, yani kendinize olan taraftan şöyle belinden girerek bakın bir sık iğne. Yanındakine giriyorum. Bakın ikinci trabzanıma giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Şöyle üçüncüye giriyorum. Sık iğne yapıyorum. 2 zincir çektim. Yanındaki trabzana giriyorum. Yine sık iğne. Yanındaki trabzana giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Son trabzana giriyorum. Sık iğne. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Buradaki 3 zincirli boşluğa 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, şöyle 5. 2 zincir çektim. Yine bakın şöyle ön taraftan beline giriyoruz. Tepesine girmiyoruz arkadaşlar.
Bir sık iğne. Hemen yanındaki trabzana giriyorum yine belinden 2. Üçüncü trabzana giriyorum yine sık iğne. 2 zincir. Dördüncü trabzana giriyorum, sık iğne yapıyorum. Beşinci trabzana giriyorum, sık iğne. Son altıncı trabzana girip sık iğne yapıyorum. 2 zincir çektim. Bakın buradaki 3 zincirli boşluğa 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burada şu mavi rengin ilmeğini alıp mavi ipimi de elime dolayıp buradaki ilmeğime geçiriyorum. İlmeği sıkıştırıyorum. Evet, 4 zincirimi çektim. Bakın arkadan bu şekilde duruyor. Ön yüzünden de kabartmalı duruyor arkadaşlar modelimiz. Modeli buradaki kabartmasını yaparken hep bir tarafa gelmesine dikkat edin arkadaşlar. Bir modelde arkadan alıyoruz, bir modelde şöyle önden alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaparak modelimizi istediğimiz büyüklükte yapıp bitiriyoruz. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.